Öncelikle hemen Ersan hocamla başlatmış olduğum kursu yavaş yavaş parça parça sizlere tanıtacağız. Yararlı olacağını düşündüğümüz noktalarda sizlerle beraber değerlendirmiş olacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi yakınlaştır. Bak şimdi arkadaşlar. Parmak ucu çok önemli. Bakın parmak ucu aslında biz her zaman her yerde yürüdüğümüz zaman, koştuğumuz zaman, işte dans ettiğimiz zaman, herhangi bir egzersiz yaptığımız zaman aslında farkına varmadan da biz parmak ucunu kullanıyoruz. Bizler de burada sizler de göreceksiniz ki hemen hemen hepsinde biz parkurun parmak ucunu kullanıyoruz parkurda. Burada da yine aynı şekilde parmak ucu önemli. Yakınlaştır. Dizler hafifçe bükülü arkadaşlar. Hafifçe bükülü. Tabii kollar çok önemli. Kollar yana doğru omuz genişliğinde açık olacak şekilde dengeyi sağlamak için çok önemli. Bakınız, geldiniz. Hazır hissettin kendini. Koştun. Geldin, kollar açık hafifçe. Şu, bak şu. Görüyor musun? Kollar önemli. Bu kollar ve dizler hafifçe bükülü bir şekilde parmak ucunda sıçrayarak bu işi tamamlamış olacağız. Ben çok korkuyorum hocam, çok yüksek diyenler için de bizler bunu öneriyoruz. Yaklaş. Arkadaşlar, ilk seviye için herhangi bir spor geçmişi olmayanlar için bizim önerdiğimiz bir ip. İp üzerinden hafifçe atlayabilirsiniz. Ha, ip yok. Evde ne olur? İki tane yastık üst üste koy. Yastıklar üstünde sıçra. Yani eldeki imkanları değerlendireceksin. Evet, yakınlaştır. Burada da zaten küçükken hep oynamış olduğumuz, daha çok kızların oynamış olduğu ip atlama. Bu da çok kolay zaten. Bakalım, deneyelim. Tabii ki kalçayı da unutmamak lazım. Atlarken kalçayı da sağa sola döndürmek lazım. Bakınız. Şu. Bu. Bu kadar. Keza parkurun başında da belirtmiş olduğum gibi parmak ucunu biz kullanacağız. Burada da kullanıyoruz. Bakın. Parmak ucu önemli. Yine burada da kollar da önemli. Kolları da çekeceğiz. Çekerken dizler de önemli. Dizleri de çekeceğiz. Bu.
Bunu evde kendiniz yapabilirsiniz. Bakalım. Buradan çıktım. Evet, buradan alalım. Buradan çıktım. İndim ve son sürat geldim. Bak. Görüyor musun? Tekrar yapalım. Bak. Yaparken sağdan başlıyorum arkadaşlar. Soldan değil. Peki benim ilk önce sağ ayakla başlamam için ne yapmam lazım? Bak, yaklaş. Eğer ayağımı buraya koyarsam çok zor olur benim için. Benim ayağı tam hizaya gelecek şekilde koymam lazım ki diğer ayağı da rahat bir şekilde koyabileyim. Çektim. Bu. Dedik ki burada parkurun başında dedik. Parmak uçları çok önemli. Kollar çok önemli. Burada da çok önemli. Bak. Tekerlerden geçti, bitirdi. Buradan iner inmez depar atıyorsun. Saniyeler değil, saliselerin önemli olduğu bu parkurda bizler kendimizi tamamen ağırlığa odaklayarak son sürat koşuyoruz. Kollar önemli, dizler önemli ve parmak ucu çok önemli. Bakalım. Son sürati kullandın. Son süratle gittin. Ağırlık kaldırma noktasına vardın. Peki nasıl kaldıracağız? Evet arkadaşlar. Bizler öncelikle ilk kademe olarak tekerleri kullanıyoruz. Öğrenciler yeni geldiği zaman çok büyük ağırlıkları kullandığımız zaman çok büyük sıkıntılara yol açabiliyor. İşte kaldıramadığı ağırlığın herhangi bir bel fıtığı varsa sıkıntısı olabilir. İşte eklem ağrısı, su bu. Bunları da göze alarak yavaştan azdan çoğa doğru biz önce hafif ağırlık olan tekerlerle başlıyoruz. Ne yapmamız lazım ağırlığı kaldırırken? Kaldırdık. Dönüşler de hafifçe, evet yaklaşalım. Hafifçe şu diz bükülü, hafifçe döneceğin tarafa dönüyorsun, eğiliyorsun. Bak şimdi geldim, hafifçe eğildim ve koştum. Koşarken Çok açmıyorum arkadaşlar. Bakın kollarımı çok açtığım zaman dengem sarsılır. Ağırlıklar çok ağır, kaldıramam. Dolayısıyla biz hafifçe, yani bir omuz genişliğinde açık diyoruz ya hani. O şekilde açacağız ve koşmaya devam edeceğiz. Koştuk yine aynı şekilde keza orada da hafifçe dönüyorsun ve dönüşünü tamamlayıp dizleri çekiyorsunuz. Burada da dizler çok önemli. Dediğim gibi dizler eğer çekmezsen seni kaldıramaz. Koşu yapamaz. Burada da bedeni kullanmak çok önemli. Tabii kondisyonun önceden olmuş olması lazım. Şimdi tek eli ağırlığı bıraktım ve koştum. Bu aradaki 3 metre çok önemli. Burada da yine aynı şekilde bıraktığım zaman ağırlığı bırakıyorum ve koşuyorum arkadaşlar. Geldim, koştum. Yaklaş. Bak şimdi. Nasıl? Dizler bükülü hafif. Ayaklar gergin. Ve hafifçe dokunuyorum. Niçin bunu yapıyorum? Çünkü o tarafa doğru gideceğim. Eğer o tarafa gideceksem bu dizimden güç almam lazım. Yine aynı şekilde bakın kendimi ittiriyorum. Kendimi ittiriyorum ki o tarafa daha hızlı, daha süratli bir şekilde gidebileyim. Bir. İkincisi, neden bu kadar açıklık yapıyorum? Çünkü saniye, salise kazanmam lazım. Eğer çok yaklaşmış olsam zaten bir adım, iki adım bizim için çok önemli. Onun için hemen hafifçe dokunuyorum, kendimi çekiyorum. Gel. Evet. Dikkat ederseniz sağ el, sol el ve git. Tamam mı? Ondan sonra yapıp geçiyorum. Burada da yine aynı şekilde takla atmaya. Püf noktası. Bakın gel. Evet. Şimdi arkadaşlar pozisyon bu. Omuz genişliğinde kollar açık. Yaklaş. Gel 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 gel. Hafifçe dizlerim bükülü. Parmak ucundayım. Arkadaki ayak gergin. Ve çenem göğsüme yapışıyor. Arkaya bakıyorum. Pozisyon bu. Arkadaki ayaktan destek alıyorum. Çekiyor musun? Evet. Ve ileriye doğru kendimi ittiriyorum. Bak şimdi.
Son zamana yetiştim işte. Öyle değil ki.
Bu. En basit bu. Sizler de yapabilirsiniz.
Burada önemli olan nokta başının dönmemesi için taklayı atar atmaz karşıya bakmanızdır.
İnşallah kardeşim olur. İnşallah olur.
Eğer takladan sonra karşıya bakarsam başın dönmez.
Şu an yok.
Ve burada en temel nokta yine aynı şekilde çenenin göğsüne yapışmış olması. Arka bacaktan da yine aynı şekilde destek alıp kendi ittireceksin ve buraya gel. Buradan çıktın, koştun.
O zaman işte bir 8 saniye yapacak çünkü
Yaklaş. Şimdi burada eğer ben pozisyonumu şu şekilde yapmış olsam, bakınız bu çok zor. Dönemem. Yaklaş. Gel abi, gel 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 gel. Bakın ben dönemem. Dönüş yapamam. Bu çok zor. Çünkü bak dönemiyorum. Ama ayağım bu taraftaysa, vücudum bu tarafa bakıyorsa, evet bu tarafa doğru gidebilirim. Yapalım. Geldik, koştuk.
Kazanması kesin gerekir. Yani
Bak gördünüz mü? Bu. Şimdi buraya çekiyoruz. Bak şimdi. Hepsini çekelim.
Yani inanılmaz derece her şey çocuk kazanamaz ya.
Önce geldik. Geldik.
Öyle şeyler de oluyor.
Gördünüz mü? Ayak bak, ayak. Karşıya bakıyor bak. Gördün mü? Ayak yine aynı şekilde. Buradan yine destek oluyorum. Kendimi ittiriyorum.
Ya ben şimdi abim de benim polis.
Evet.
O da onunla da konuştum. O da işte çevresindekilerle konuşuyor. Yani amacımız farklı insanları
Evet. Bak bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine aynı şekilde burası. Burası da çok önemli. Düşeceğiniz yeri çok iyi hesaplamanız lazım. Zaten genel olarak burada bu salonda gücümüz bitiyor. Tükeniyoruz. Bizim yapabileceğimiz tek şey düşerken tam altına düşmek. Bakın atladım. Yaklaş. Düştüğüm yer neresiydi? Tam hizası. Peki ben buraya düşmüş olsaydım ne olurdu? Bakalım, beraber bakalım. Buraya düştüm. Nasıl geçeceğim oradan? Geçemem. Ne yapmam lazım? Şuraya düşmem lazım ki şu şekilde geçebileyim. Ve salise kaybetmeyeyim. Tamam, yapıyoruz. Evet. Bu. Yani atlar atlamaz yere düşer düşmez altından geçmem lazım. Bunu hesaplamamız lazım ki salise kaybımız olmasın.